Kaç kişi? Bir kişi. Alo. Tamam oradayım ya. Bir yaralı varmış gitmiş o da. Tamam.
Aşağıda hocam aşağıda.
Hadi.
Büro. İçeride olmuş olay. Bununla ilgili daha yeni aldığım bilgi bu. Yaralı burada çalışan değil mi? Sahibi.
Alo. Ya ne yapıyorsun sen? Neredesin ya?
Taşeron o.
Şirketin taşeronu.
Ha, bir tane taşeron.
İş yapan.
İş yapan bir tanesi. Gelmiş burada, bilmiyorum ne.
He dedim, seni sordum da sonra.
Kime saldırdı?
Şirket sahibine Rafet Özsoy.
Yap çoluk çocuğum yok Ankara'ya.
Rafet Özsoy. Tamam.
Özsoy AŞ'nin sahibi.
Özsoy AŞ. Tamam. Yaralı mı durumu şu anda ne olacak?
Yaralı, ağır yaralı.
Hastaneye mi kaldırıldı?
Hastane.
Var mı bize bilgi verecek kimse var mı?
O polisler var içeride.
Rafet Özsoy dedi.
Tarafın güvenlik müdürüyüm de.
Evet. Nasıl oldu?
Orada bu arkadaşlar bizim otoparkımızı kullanmak istemişlerdi. İzin vermedik biz bunlara. Buraya tabii devamlı çok sık gelenler oluyor inşaat firması olduğu için. Biz de arkadaşlara yardımcı olduk. İleride bir park olduğunu söyledik. Onlar da buraya giriş yaptılar işte parkı park ettikten sonra. Daha sonra silah sesini ben ofisinden duydum. Kameradan gördüm, 2-3 kişi kaçıyordu.
Silah mı vardı ellerinde?
Elinde birisinin elinde bıçak vardı. Silah olanları görmedik. Yani 3 kişi arabalarına doğru gidiyorlardı. Orada biz fark ettik işte. Polise falan haber verdik. Üzüldük tabii ki.
Silah saldırı düzenlemişler galiba.
Evet, 6-7 el silah sesini duyduk biz de ofisten.
Bir kişi mi yaralandı?
Bir sahipleri Rafet Bey herhalde vurulmuş. Durumu da ağırmış herhalde.
Buranın şirketin sahibi.
Evet, durumu da iyi değilmiş herhalde.
Vuran kim? Alacak.
Vallahi tanıdıkları herhalde ki tanıyoruz dediler polis arkadaşlara.
İş yapıyorlar.
İş yaptıkları herhalde öyle bir şey.
Taşeron.
Tabii üzüldük yani. Üzüntü verici bir olay.
Durumu ağır mıydı gördüğünüz?
Evet, arabaya bindirirken gördük. Kendi arabalarıyla götürdüler. Durumu pek iyi değildi. İnşallah hayırlısı olur.
Sağ olun.
Nedir acaba konu?
Ben misafirim.
O başka bir firmaya geldi. O başka bir firma.
Nereden çıkmaya?
Geçmiş olsun.
Arabaya çık.